İyi akşamlar dostlar. 6 Kasım 2023 saat 18.49'da arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den arkadaşlar bir kap haberi daha geldi. Daha sonra 4 tane arkadaşlar tedbir haberi geldi, onu söyleyelim. 4 farklı tedbir haberi, 5 tane ise arkadaşlar bunlardan bir tanesi özellikle ağır, onu söyleyelim. İlk tedbir kararı arkadaşlar 5 hissenin ilkinde Avhol arkadaşlar 7 Kasım ile 6 Aralık arasında açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecek diye arkadaşlar karşımıza çıktı. Arkasından baktığımız zaman arkadaşlar diğer hissemiz hangisi? IS ve TDG'yi arkadaşlar Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı payları 7 Kasım'da arkadaşlar 6 Ekim arasında emir paket tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Aynı zamanda açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri de arkadaşlar bununla ilgili bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Bu üçüncü, ikinci ve üçüncü hissemiz ve gelelim arkadaşlar dördüncü hissemize. Baktığımız zaman dördüncü hissemiz arkadaşlar hangisi? Tabii ki arkadaşlar Ufuk. Ufuk baktığımız zaman açığa satış ve kredi işlem yasağı vardı. Brüt takas da vardı. Emir paket tedbiri de vardı arkadaşlar ve tek fiyat işlem yöntemi de tedbirde uygulanacak arkadaşlar. Bu da aslında nispeten biraz ağır bir karar arkadaşlar. Günde 5 defa işlem yapılıyor. Yani sürekli alıp satamayacağınız gibi gözüküyor ve gelelim arkadaşlar son ve ağır tedbirimize baktığımız zaman marka payları arkadaşlar. Marka payları, marka holding 6 arkadaşlar aralığa kadar, 7 Kasım 6 Aralık'a kadar internet emir yasağı geldi. Yani artık bu hisseyi borsadan arkadaşlar elinizdeki mobil telefondan alamayacaksınız. Bunu sadece arkadaşlar aracı kuruma telefon açacaksınız. Oradan yapmaya çalışacaksınız. Bakın açığa satış ve kredi işlem yasağı, brüt takas, emir paketi ve tek fiyat işlem yöntemi üzerine bir de internet emir yasağı geldi. Hayırlı olsun arkadaşlar diyelim. Tabii ki amaç ne burada? Küçük yatırımcıyı korumak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.